yüz erkekten on beş ila yirmisinde prostat kanseri tanısı konuluyor
Prostat, erkeklerde mesanenin altında yerleşmiş üreme faaliyetleri için çeşitli salgılar üreten bir salgı bezi olarak görev yapıyor.
ve erkeklerin yüzde iki üçü prostat kanseri nedeniyle maalesef e, kaybediliyor. Prostat kanseri ile ilgili iyi bir e, tespit, diğer kanserler gibi hızlı seyreden, ölümcül seyreden bir kanser türü değil. Çoğunlukla hastalar e, prostat kanserinden değil, başka sebeplerle kaybediliyorlar. Yani bir e, sekiz tane tanı almış olan hastadan biri prostat kanseri nedeniyle e, kaybediliyor.
Erkeklerde en sık görülen kanser türlerinden olan prostat kanseri, genellikle başlangıç evresinde belirti vermediği için düzenli muayenelerle ortaya çıkıyor.
Kimlerde sık görülüyor? Yaşlılık e, en büyük risk faktörü. yetmiş yaşın üzerinde yüzde elli, doksan yaş üzerinde e, ise neredeyse erkeklerin tümünde prostat kanseri tanısı koyabiliyoruz. Her tanısı konmuş prostat kanser klinik olarak önemli olarak kabul edilmiyor. Ee, şikayetleri nedir diye soracak olursak, hızla artan idrar yapma alışkanlığındaki değişikliklerde prostat kanseri e, aklımıza gelmeli erkeklerde. Nedir bu? Zorlanarak idrar yapma, sık çıkma, idrar alışkanlığının değişmesi
yüz erkeğin on beş ile yirmisinde prostat kanseri tanısının konulduğunu anlatan Soyupak, prostat kanserinin bir yaşlılık hastalığı olduğunu vurguladı.
özet olarak. E, erkeklerin bu nedenle bu semptomları beklemeden, bu şikayetleri beklemeden aile öyküsü varsa kırk, aile öyküsü yoksa elli yaşından sonra mutlaka bir doktor kontrolünden geçmesini öneriyoruz. Basit bir kan testimiz var, bir de parmakla muayenemiz var. Kan testi ve parmak muayenesindeki bir anormallik bizim hastadan biyopsi almamızı gerektiriyor. Geçmişte kör olarak alınan biyopsiler artık günümüzde daha e, farklı yöntemlerle alınabiliyor. Çıkan sonuca göre de hiçbir şey yapmadan başlayan, ta kemoterapiye kadar gidebilen tedavi seçenekleri mevcut.